Hepiniz Carpe kanalına hoş geldiniz. Bugün size Turkcell BIP bedava 1 GB nasıl yapılır, nasıl alınır onu göstereceğim. Siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak bildiğiniz gibi Turkcell'in uygulaması BIP'e giriyoruz. Girdikten sonra keşfet arama kısmına online mağaza yazıyoruz. Ben de önce takip etmiştim. Siz de üzerine basıyorsunuz. Gelen sayfada takip ede bastıktan sonra şöyle bir yere geliyorsunuz. Burada geldikten sonra bu kısma geldikten sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece takip etmeniz ge e gerekiyor arkadaşlar. Takip ettikten sonra internetiniz Haziran ayının sonlarına doğru geliyor. Bunu böyle göstermek istedim. Bazılarınız biliyordur bazılarınız bilmiyordur. Bilmeyenler için çekeyim dedim kısa bir videoyu. Ve anlatayım dedim. E videomuzun sonuna geldik. Siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.